Selam arkadaşlar. Bugün size Tunus işinde bebek battaniyesi modeli göstereceğim. İki tane renkli iplik kullanıyoruz bunun için. Evet, başlayalım. Beyazımızla başlıyoruz. Bunun için, model için ben 40 tane zincir çektim. Bir tane de fazla çekiyorum. Başlıyoruz. Şişimizde bir tane var. Bu 2, 3, 4, 5, bir tane daha alıyoruz. 6. 5 ile 6'yı ikisini birlikte alıyoruz. Kalanları normal örüyoruz. Beşinciyi alıyoruz. Bunu ellemiyoruz. Zincirden tekrar bir tane daha alıp sıramızı 6 yapıyoruz. Yine 6 ile 5'i birlikte alıyoruz. Örelim. Bu işlemi bu modelimiz 5 tane olana kadar devam ediyoruz. Yine 6.yı almadık. Zincirimizden alıyoruz. Tekrar 5 ile 6'yı birlikte örüyoruz. Beşinciyi ördük. 6.yı zincirimizden alıyoruz. 5 ile 6'yı birlikte örüyoruz. 2, 1. Şimdi sıramız 1, 2, 3, 4 oldu. Bu son sıramız. 5. Tekrar zincirden bir tane daha alıyoruz. 5 ile 6'yı birlikte örüyoruz. Şimdi modelimizi bitirdik. Kaydırma işlemiyle kapatıyoruz. Son bu deliğimize batıyoruz. Evet, ilk modelimizi yaptık. Görüyorsunuz. Şimdi devam ediyoruz. Şişimizde bir tane var. Zincirimizin üzerinden 2, 3, 4, 5, 6.yı yine zincirimizden alıyoruz. Tekrar aynı 5 ile 6'yı birlikte örüyoruz. Kalan ilmeklerimizi tek tek örüyoruz arkadaşlar.
Evet, 5.'yi ördük gördüğünüz gibi. Burada kalan ilmeğimizi almıyoruz. Zincirimize batıyoruz. 6. ilmek çıkarıyoruz. Tekrar 5 ile 6'yı birlikte alıyoruz. Sonuna kadar tekrar örüyoruz. 5, 6'yı zincirden aldık. Evet. Yine zincirden alıyoruz. Bu da son sıramız. 5, 6.'yı zincirden alıyoruz. 5 ile 6'yı birlikte aldık. Evet. Bitirdik. Şimdi kapatıyoruz. Burada kaydırma işlemi yapıyoruz tek tek. Buraya modelimizin bittiği yere, zincirimizin başladığı yere batıyoruz. Ve buraları örene kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Son modelimizi de kapatalım. Bu ipimiz burada bitiyor arkadaşlar. İpimizi buradan keselim. İşte modelimizin ilk parçası ortaya çıktı. Şimdi renkli kırmızı ipimizi takacağız. Köşeden ipimizi geçiriyoruz. Buraya düğüm atalım, ipimiz çıkmasın. Evet. 6 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar ikinciden başlıyoruz. Bir tanesini bırakıp ikinciden başlıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. ilmeğimizi ilk başladığımız noktadan alıyoruz. 6 ile 5'i tekrar birlikte alıyoruz.
Gördüğünüz gibi ilk sıramız bu. Örmeye devam edelim. Burayı da aynısı 5 tane olacak şekilde örüyoruz. Yine 5.ye geldik. Bak buradaki tek kalan ilmeğimizi almıyoruz. Buradan modelimizin yanından alıyoruz. 4 5 6.yı buradan alıyoruz. 5 ile 6 ikisini birlikte alıyoruz. Devam ediyoruz. Son sıramız. Tam köşeden 5 ile 6'yı birlikte alıyoruz. Evet, şimdi yine modelimizi kapatıyoruz kaydırma metoduyla. Tam bu noktaya banıyoruz. Evet. İşte bu. Şimdi bu tarafa devam ediyoruz. Buradan tam modelin üzerindeki çizgiden 2 3 4 5 5 tane yaptık gördüğünüz gibi. 6.yı buradan ilk sıramızın tam başladığı yerden alıyoruz. Yine 5 ile 6'yı birlikte örüyoruz. İşte aynı işlemi yine bu kırmızı modelimiz 5 tane olacak şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi biraz dikkat istiyor ama kolay. Bu işlemi bu bütün beyazların arasındaki bu noktalar dolana kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi ben sona kadar geldim. Bu sonda göstermem gereken yer var. Sonuncu modeli birlikte örelim. Yine 2 3 4 5 oldu. 6.yı bu sondan alıyoruz. Yine 5 ile 6'yı birlikte alıyoruz.
İlk sıramız çıktı. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Altıncıyı da bu tarafa doğru hafif döndürüyoruz modelimizi. Bakın burada iki tane yer var. İşte şurası ben tığıyla alayım size göstereyim. İşte iki tane. Bunu alıyoruz. Böylelikle yine 6 tane oldu. Tekrar 5 ile 6'yı birlikte alalım. Burayı da 5 sıra olacak şekilde aynen ördüğümüz gibi örüyoruz. Yine 5. 6.'yı yine döndürüyoruz hafifçe. Bu ikisini içinden geçiriyoruz. Buradan alıyoruz. 5 6 içinden geçiriyoruz. Son ilmeği çıkartıyoruz. 1 2 3 4. Bu son sıramız. 5 6 içinden geçiriyoruz son ilmeği ve ilmeğimizi çıkarıp tekrar 6 tane oluyor. 5 ile 6'yı birlikte alıyoruz ve yine örmeye devam ediyoruz. İşte bu da burada bitti. Bunu da buradan kesiyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar beyaz ipimize geçeceğiz. Şişimizi tam bu köşeden batırıyoruz. Beyaz ipimizi çıkartalım. Yine aynı örüyoruz. 2 3 4 5. Altıncıyı buradan alıyoruz. 5 ile 6'yı yine tek ikisini birlikte alıyoruz. Evet. 5 6.'yı karşısından alıyoruz.
5, 6.'yı buradan alıyoruz. 5 ile 6'yı birlikte örüyoruz. Bu örgünün en püf noktası altıların buradan alınıp 5 ile birlikte örülmesidir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. 6.'yı alıyoruz. Modelimizi kapatıyoruz. Son noktaya banalım. Batırıp ilmeğimizi çıkarttık. Yine aynı. Bunun üzerini, bunun üzerini ve bunun üzerini örüyoruz. Bitirdiğimizde görüşelim arkadaşlar. Evet, yine bu sıranın sonundayız. Son modelimizi yine birlikte yapalım. 4, 5, 6.'yı tam karşıdan alıyoruz. 5 ile 6'yı birlikte örüyoruz. Sonra devam ediyoruz. Öncekiler gibi aynı bunda 5 sıra olana kadar örüyoruz arkadaşlar. İkinci sıramızı ördük. 3'teyiz. 6.'yı buradan aldık. İkisini 5 ile birlikte çekiyoruz. Bu da son sıramız. 5. sıramız. Yine sondan modelin tepesine bandık. 6 tane ile 5'i birlikte aldık. Ve kapatıyoruz modelimizi. İpliğimizi yine burada bitirdik. Kesiyoruz. Şimdi yine burada yaptığımız işlemi tekrar burada yapacağız. Kırmızı ipliğimizi takalım. İpimizi bağlayalım.
Tamam. Yine 5 6 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6. Yine bir değil ikinciden örüyoruz. 2 3 4 5 6.'yı da yine ipliğimizi bağladığımız yerden alıyoruz. 5 ile 6'yı tekrar birlikte örüyoruz. Yine 5 tane ilmeğimiz var. Görüyorsunuz 6.'yı yine beyazın dibinden alıyoruz. Bunu da aynı 5 sıra olacak şekilde örüyoruz. Yine biz bu işlemi sıramızın sonuna kadar buraya kadar tekrarlıyoruz arkadaşlar. Ben burayı yapayım. Geliyorum. Evet, modelimizi bitirdim. Size göstermek için ben bir kenarını dolandırdım böyle. Sık iğne yapıyoruz kenarını arkadaşlar. Bütün modelin. Sonra kırmızıyla tekrar bir sık iğne daha yapıyoruz. Burada yalnız yaparken bu köşelere, derin köşelere geldiğimizde bir tane buradan, bir tane de bu karşıdan koyuyor, bırakarak tam karşı köşeden ilmeğimizi alıyoruz. Devam ediyoruz. Bir dakika. Burası köşe. Köşelere iki band, iki ilmek yapıyoruz. İki sık iğne yapıyoruz. Şimdi bir tane daha sık iğne yaptıktan sonra buraya bir tane motif yapıyoruz. 4 tane trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Bir 4 trabzan daha yapıyoruz. 3, bu da 4. Sonra buraya sık iğne yapıyoruz. Köşeye geliyoruz. Köşeye çift sık iğne yapıyoruz.
Yine önceki yaptığımız beyaz sık iğnelerden yapıyoruz ama bu derin çukurlara geldiğimizde oyuklara bir tane bu taraftan bir tane de bu taraftan zinciri atlayıp karşıya banıyoruz. Tepeye de bir zincir çekip çift sık iğne yapıyoruz. İşte modelimiz bu. Nasıl, güzel değil mi? Yeni bir modelde buluşmak üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.